Şu an sizlere Rıdvan Tel'in yanından sesleniyoruz. Önce kendisinin başarı hikayesini ve sektöre hakimiyetini dinleyeceğiz. Akabinde kendi sektöründen vereceği bilgilerle kulaklarımızı zenginleştireceğiz diyoruz ve merhabalar diyoruz efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Programımıza hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk Nergis Hanım.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Tabii sektörle ilgili bilgiler alacağız ama önce sizleri tanıyalım efendim. Rıdvan Tel kimdir? Ne zamandan beri bu işi yapar? Sektöre hakimiyeti nedir? Biraz bunlardan bahsedelim değerli izleyicilerimiz için.
Adım Rıdvan, soyadım Tel. Yaklaşık olarak 15 yıldır babadan oğula geçen bir meslekte çalışıyorum.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Babanız ne zamandır yapıyor?
Yani babam yaklaşık bir 35-40 sene yakındır yapıyor.
Şimdi bölgede gerçekten önemli bir yeriniz var. Burada ne gibi hizmetler, ne gibi üretimler yapılıyor ki üretmek gerçekten ülkemizde çok önemli yeri olan bir şey. Burada emekçisiniz. Burada üretimi yaptığınız şeyler neler genelde? Biraz bunlardan bahsedelim.
Normalde biz distribütörüz, bayilikler veriyoruz.
Nerelere veriyorsunuz genelde?
Normalde Van merkez ve ilçelerine bayiliklerimiz var. Bayilik vermişiz şu anda. Aynı zamanda sineklik falan yapıyoruz, sürgülü stor. Normal menteşeli yapıyoruz. Aynı zamanda imalatımız da mevcut. Hani PVC imalatını da şurada gerçekleştiriyoruz.
Şimdi PVC imalatı derken kaç çeşit imalat yapılıyor burada?
Yani şu anda iki çeşit yapılıyor. Bir normal PVC imalatımız mevcut şu anda. Şu anda bir de stor sürgülü sineklik imalatımız mevcut.
Şimdi bunlar zaten özellikle yaz aylarında, kış aylarında herkesin evinde kullanabildiği, sadece evde değil efendim, başka kullanım alanları neresi? Biraz ürünlerimizin kullanım alanlarından bahsedelim. Sadece ev dedik ama sadece evlerimizde görmüyoruz.
Yani pencereler normalde evet, otellerde, kooperatiflerde, yani sürgülü sinekliklerimiz de aynı zamanda hani malum yaz ayı, yani sineklerin çok yoğun olduğu bir ay, evet. <laughs> Yoğun çalışıyoruz, evet, şu anda yoğun çalışıyoruz.
Bizden uzaklaş. Peki kışın neler yapıyorsunuz?
Yani kışın da devam ediyoruz işimize.
Sektörünüz aynı olduğu hızla mı devam ediyor yoksa bir düşüş ya da artış oluyor mu?
Ya hafif bir düşüş oluyor yine, Allah'a şükür, hamdolsun çalışıyoruz yani.
Yani devamlılığı gelsin diyoruz efendim. Peki şunu sormak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki üretim, kalite bunlar çok önemli. Satış sonrası destek bunlar çok önemli. Biraz da bunlardan bahsedelim. Burada ne gibi destekler veriyorsunuz?
Yani biz müşterilerimize ilk geldiği zaman bir onlara bayilik vermek için önce bir fiyat listemizden başlıyoruz. Fiyat listemizi tercih ediyoruz. Bakıyorlar eğer
Uygun varsa.
Uygunsa evet, müşteri memnuniyeti varsa zaten nasip oluyor. <laughs> Evet.
Çok güzel. Peki nerelere tam olarak hakimsiniz Van'da?
Van'da normalde Bahçesaray, Özalp, Çaldıran, Edremit, Gevaş.
Van'ın bütün ilçeleri diyebilir miyiz?
İlçelerine hemen hemen bütün ilçelerine biz şu anda PVC imalatını hem de bayilik vermişiz şu anda. Aynı zamanda sürgülü stor sineklikleri de yapıyoruz. Onları da bayilerimize gönderiyoruz.
Peki son olarak büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? İleriye dönük planlarınız nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim.
Yani ileriye dönük bir hedefimiz şöyle, hani işletmemizi, firmamızı büyütmeye çalışıyoruz şu anda. Allah'a şükür şu anda firmamız büyüme aşamasında. Yani yavaş yavaş genişletiyoruz işimizi.
Büyüme yolunda hedeflerinizin devamını diliyorum efendim. Son olarak izleyicilerimize ve güzel Van'ımıza buradan neler söylemek istersiniz?
Yani güzel Van'ımıza,
Özellikle Van kahvaltısı.
evet Van kahvaltısı, evet çıksınlar, Van kahvaltısını gelip görsünler, <laughs> Van Gölü'nü görsünler, Muradiye Şelalesi var, gelsinler oralara baksınlar. Güzel bir memleketimiz var, hani gelip görsünler.
Çok teşekkür ediyoruz. Yolu düşen herkesi bizler de teşekkür ederiz efendim. Yolu düşen herkesi dünyanın 3. büyük gölüne, aynı zamanda Van kahvaltısına ve Muradiye
Muradiye Şelalesi'ne.
bekliyoruz diyoruz efendim. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın diyoruz.